Arkadaşlar videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım. Daha sonra videoya geçelim. Selim'in Dünyası, Zikirler Hakkında, Saadet'in Mutfağı, Gömeç Güvercinleri ve Ömer'in Tavukları. Kanalıma abone olup like atanların isimlerini bu şekilde okuyacağım. Fazla da uzatmadan videoya geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bugün sizlere tavukları yumurtlatacak, daha fazla verim alacağımız bir tarif vereceğim arkadaşlar. Malzemeler: bir tane şöyle bir kap buğday, besiyemi koyacaktım ama bizde şu an besiyemi yok. Siz besiyemi de koyabilirsiniz, öyle daha iyi. Bir yumurta, bir tane pul biber, acı biber değil, bir tane de su. Şimdi arkadaşlar ilk olarak acı biberimizden dökelim. Evet, şöyle acı biberimizden dökelim. Bunu siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Şöyle. Tamam. Evet. Bunu bir karıştıralım. İlk önce. Tabii ki şimdi bunu ıslatacağız ilk önce. Şöyle suyumuzu dökelim. Tamam. Böyle elimle karıştırayım ben. Siz bir şey kaşıkla falan karıştırabilirsiniz. Tamam. Şimdi biraz daha dökelim. Horozlar da birbirine ötüyor. Bu kadar yeterli. Şimdi tekrardan karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yeme rengini verdi. Şimdi sıra yumurtayı kırmakta. Şöyle yumurtamızı da kıralım. Kabuklarını da koyacağız arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Kabuklarınızı koyarsanız daha güzel olur. Evet, şimdi tekrardan karıştıralım. Yumurtamızı iyice bir birleştirelim yemi. Aynen şu şekilde. Bundan iki üç gün sonra, yaptıktan iki üç gün sonra verim alırsınız. Hiç şüpheniz olmasın. Evet, iyice karıştı. Ben biraz daha atacağım şundan.
Evet, bu kadar yeterli. Biraz daha karıştıralım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu tavuklara verebiliriz. Yiyorlar. Şimdi şöyle yemliğimizi ben çekeyim. Beklemede kalın. Evet, şimdi yaptığımız karışımdan dökelim tavukları. Özellikle aç bıraktım. Çekil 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 çekil. Evet, şimdi şöyle atalım. Gördüğünüz gibi. Şu kısmı da şöyle dökelim. Gördüğünüz gibi. Böyle yemliklerini doldurursak. Gördüğünüz gibi güzelce yiyorlar hayvanlar. Bu tarifi denerseniz tavuklarınızdan çok verim alırsınız. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.